Bugün kelimenin tam anlamıyla hayatını değiştirme gücüne sahip olan bilgileri seninle paylaşacağım. Hayatını değiştiremem tabii ki ama sen kesinlikle yapabilirsin. Ve hayatımızdaki her şeyi değiştiren şeyin fikirler olduğunu uzun zaman önce keşfettim. Yıllar önceydi. O zamana kadar aklına gelebilecek her yola başvurmuştum ama hiçbiri iyi bir sonla sonuçlanmamıştı. Yanlış yoldaydım ve hayatım sıkıcıydı. Hiç para kazanamadım. Özellikle mutlu değildim. Hiç iyi bir işim olmadı. İyi bir eğitimim ve gerçek bir iş deneyimim yoktu ama bana akıl hocalığı yapan adamın talimatlarını takip ederek, bu arada eğer sen öğrenene kadar sana söylediklerimi aynen yaparsan demişti, yalan söylediğimi ya da neden bahsettiğimi bilmediğimi düşünmeden yaparsan sonunda büyük bir kazanan olacaksın. Yani dedi ki ben yalan söylemiyorum ve neden bahsettiğimi biliyorum. Son kırk yılda benim bunu söylediğim insanların sayısını tahmin bile etmek istemezsin. Ama her halükarda onun talimatlarını takip etmeye başladım. Bir yılda dört binden yüz yetmiş beş bine çıktım ve sonra bir milyonun üzerine çıktım. Peki ne yaptığımı merak ediyor musun? Yerleri temizliyordum. Tek bir ofisi temizleyerek başladım. Yeri iki kez yıkadığım için ayda otuz dolarım vardı. Ve beş yıldan kısa bir sürede Toronto, Montreal, Boston, Cleveland, Atlanta, Londra, İngiltere'deki yerleri temizliyordum. İş bir roket gibi fırladı. Ama oraya vardığımda oturuyorum, düşünüyorum, bu nasıl oldu? İşte yerleri temizleyen bir sürü insan vardı ama benim yaptığımı yapmıyorlardı. Aynı şekilde benim elimden ve dilimden düşürmediğim, düşün ve zengin ol'u okuyan bir sürü insan vardı ama benim yaptığımı yapmıyorlardı. Ve kendime bunun ne olduğunu sormak zorunda kaldım. Muhtemelen senin kadar ben de çok para kazanacaksan gerçekten zeki olman gerektiğine inanarak yetiştirilmiştim. Çok zeki olmadığımı biliyordum ama çok para kazanıyordum. Bu yüzden yanıtı aramaya başladım.
Bulmak dokuz yılımı aldı ve sonunda noktaları birleştirdim. Birleştirilecek noktaları bulduğumda ve neden değiştiğimi anladığımda çok çok değerli bir şey keşfettiğimi fark ettim. Bunun garip gelebileceğini biliyorum ama bu doğru. Dünyanın en büyük şirketlerine girebilirsin ve her sektörün yıldızları vardır. Ancak nispeten çok azı sana neden yıldız olduklarını söyleyebilir. Neden yıldız olduklarını onlar da bilmiyorlar. Herhangi bir kuruluştaki en iyi satış elemanını bul, yüz kişiden doksan dokuzu sana neden en çok satan kişiler olduklarını söyleyemez. Zaten onlar bilseler ya da şirket bilse, şirket bunu herkese verirdi. Ama ben neden kazandığımı artık biliyordum. Bunu anlamam dokuz yılımı aldı ve anlamak için dünyanın en parlak insanlarından bazılarıyla çalıştım ve öğrendiğimde tek yapmak istediğim bu bilgiyi paylaşmaktı. Herkesin bilmesini istedim. Bu çok basit bir şeydi ve benim için olağanüstü bir keşifti ama bir sorunum vardı. Utangaçtım ve çok sessizdim. Çekindim. Çok güvensiz olduğum için hiçbir yerde soru sormazdım. Bir alanda çok bilgili ama çok güvensiz. Ve bir gün büyük bir otelin balo salonunun arka tarafında bir konuşma dinlemek için bulunuyordum ve seyirciler bin kişi varlardı. Ve Bill Gow konuşmacıydı. Artık aramızdan ayrıldı ama konuşmacıların Frank Sinatra'sı olarak kabul edilirdi. Yani dünyanın en iyisiydi ve onu izliyordum. Ve dedi ki, özgür olmak istiyorsam kendim olmalıyım. Olmam gerektiğini düşündüğün ben değil. Karımın olmam gerektiğini düşündüğü ben değil. Çocuklarımın sandığı ben değil. Eğer özgür olmak istiyorsam kendim olmalıyım. Onu izliyor ve düşünüyordum ki keşke ben de bunu yapabilseydim. Yıllarca Earl Nightingale'i dinlemiştim. Harika bir eğitim setinin ilk kaydı sihirli bir kelime üzerineydi. Tutum. Ve bir yerinde şöyle diyordu. Şimdi burada oldukça garip bir gerçeğe geliyoruz. Yapabileceğimiz şeyleri, başarabileceğimiz hedefleri en aza indirme eğilimindeyiz. Ve aynı derecede garip bir nedenle kendimizden çok diğer insanların fikirlerini düşünüyoruz. Yapamayacağımızı düşündüğümüz şeyleri başarabiliriz.
Bahse girerim neden kazandığımı araştırdığım dokuz yıl içinde bunu en az bin kez dinlemişimdir. Ve eğer bana sorsaydın, evet anladım derdim. Hiç anlamamışım. Bill Gove'u izlerken o kayıt kafamda çalmaya başladı ve kararımı verdim. Bill Gove'un önümde yaptığı şeyi sadece yapacaktım ve yaptım. Ve Bill Gove ve ben çok iyi arkadaş olduk. Aslında Bill Gove'un yaptığı son konuşma benim şirketim içindi. Son güne kadar sevdiği işi yaptı. Ona büyük bir teşekkür borçluyum. Tabii ki Bill Gove gibi konuşmuyorum. Ama dünyanın her yerinde konuşuyorum. elli ila yirmi bin kişilik gruplarla konuştum ve bu şey bana kamera önünde veya insanların önünde rahat olmayı öğretti. Bana demişti ki, Bob, etkili Olmak istiyorsan sadece konuştuğun insanları düşün. Sadece onlara yardım etme fikrine aşık ol. Onlara yardım edebilirsin çünkü değerli bilgilerin var. Bu kırk altı yıl önceydi. Utangaçlığımı pat diye kaybetmedim. Biraz zaman aldı ama zaman içinde beni terk etti. Utangaçlığın iyi yanını ise kaybetmedim. Kendi başıma olmanın tadını çıkarabiliyorum. Yolda tek başıma çok zaman geçiriyorum. Anladım ki yaptığım ve sana da yapmanı tavsiye edeceğim şey sadece yap ve sürekli yapmaya devam et, tekrar et. Ustalaşacaksın. Bu kadar basit.